Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem eşlerin bir araya gelmesi için yapılacak olan bir işlemdir. Bu işlem eşleri bir araya getirir ve 20-25 günlük süreçte bütün problemi, sorunu ortadan çözer. Tek yapmamız gereken nokta nokta koyduğum yerlere iki eşin ismini ve doğum tarihlerini alt alta yazmaları yeterlidir. Yani isim, doğum tarihi, isim, doğum tarihi. Daha sonra bu kağıdı evinizin etrafında bir toprağa gömelim. Ayrıntılı bilgi almak isterseniz bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun.
Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem kardeşler arasındaki muhabbeti düzeltmek için yapılacak olan bir işlemdir. Bu tür işlemler 25 gün içinde sonuç veren işlemlerdir. Altta boşluk bıraktığım yere kardeşlerin isimlerini, doğum tarihlerini ve anne isimlerini yazalım. Daha sonra bu kağıdı evinde güzel bir yerde saklayın. 25 gün içinde aralarındaki sorun problem ortadan kalkacaktır. Ayrıntılı bir işlem yaptırmak isterseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz.